Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Euro Truck oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, e, kameramda da gördüğünüz gibi çift monitör yaptım. Artık çift monitörle kullanacağız bu şeyi. Kablo yine dolandı. Neyse, bugün uzun bir aradan sonra Euro Truck oynuyoruz arkadaşlar. Bugün iki aracımız Mercedes Tourismo iki bin on sekiz model. Has Turizm'den hat aldım bu sefer. Ee, sevdiğim bir firmalardan biri otobüs yaparken. Neyse. Bugün rotayı yine çizmemişiz, bakın ya. Hatırlatmıyor. <laughs> Bugün e, İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar. İstanbul, İstanbul'da otobüs şey olmadığı için şuraya gideceğim. Artık orayı terminal gibi yapacağız. Gönül ister de Esenler Otogarı modunu kullanabilmek. Ama maalesef onun için bütün D L C'lere sahip olmak gerekiyormuş. Ben de iki tane, bir tanesi eksik, onu da üç Şubat'ta indirimde alacağım. O zaman devam edeceğiz. Aracı Oyuncuz Biz ekibi yapmış. Elinize sağlık. Görüyorsunuz. Biraz içine bakalım. Yeni kasa olduğu için güzel bir detaylar. Şöyle kontağı çalıştırınca kadran selamlamasına bakın. Kadran selamlamayı bir daha yapalım. Bir dakika. De yaptılar. Solda şurada G P S'imiz var. Ben böyle Kur'an-ı Kerim ekledim. Mercedes ve ayna ekledim. Şu aynaları seviyorum. Koltuk falan değişiyor arkadaşlar. Oyun şey, bayağı bir özelleştirmesi var. Mesela şu jant kapakları siyah. Normalde kromları falan var. Onlar da yapılıyor. Böyle aman bayağı hızlıymış. Böyle. Kapılar animasyonlu arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Sadece ikisi kapanabiliyor. Bir de şoför camı açılabiliyor. Şimdilik yolcu biniyormuş gibi açık kalsın. İçi böyle iki artı bir. Oyuncuz Biz logoları var, görüyorsunuz. Tavan aydınlatması falan var da ben turkuaz koyduğum için mi gözükmüyor bilmiyorum ama. Evet. Bütün yolcuların dikkatine biniş saatiniz gelmiştir. Hadi bismillah diyelim. Kapılar kapandı mı? Sülo kapanmış. Arkadaşlar çok fark ettim. Aşırı şey kullanıyorum ben oyunda, oyunlarda. Daha dikkatli olacağım. Hız sınırını geçmemeye falan çalışacağım. E, bir de şoför camı açılabiliyor, fark edersiniz. Ama ben şoför camı kullanmıyorum. Zaten ses ayarı da iyi şu an. Biraz daha kısacağım.
Has turizm yola çıktı. Ben daha çok jet turizmi yapmak isterdim ama jet turizmin şeyi yok arkadaşlar. Maalesef. Has turizm koydum. Çünkü ben, e, daha çok jet turizmle yolculuk etmeyi severim. Ya ne diyorum ben anasını satayım. Telif yiyeceğim. Ama kaplama bir sürü var arkadaşlar. Metro var, Lider Adana var. Ondan sonra İzmit Seyahat mi ne o var. Yani bir sürü var. Yani yirmiden fazla diye düşünüyorum yani. Otomatik vites oynuyorum, gerçek otomatik. Yola bakıyorum. Geçtin geç dayıcım. doksana kadar çıkabiliyormuşuz. Arkadaşlar bu arada çift monitör iyi oldu. Monitör değil aslında, bu daha büyük. Televizyon bu. Televizyon aldım arkadaşlar. Böyle sakince kullanacağım. Böyle daha zevkli aslında, böyle basıp gitmektense. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Yorumlarda yazabilirsiniz falan diye. Arkadaşlar bir dahaki bölümde aslında şöyle planlarım da var. Ekibimiz oldu artık. Yeni ekibim var. Onlarla Euro Truck değil de G T A playlist falan çekebiliriz. Yavaşladı araba. Derseniz playlistler. Bir tane hesabım var. Ona da hileli hesap diyorum kendi çapımdan. Neden? Ee, God mode açıp milleti öldürüyorum. İsterseniz onun serisini de çekebilirim. Trollemece falan. FiveM hakkında bilgiler vermeyi isterim. Mod nasıl yapılır, araç modu nasıl edilir falan. Onları açıklamalı yapabilirim. Dediğiniz içerikleri çekeceğim arkadaşlar. En son Neoplan Starliner'la bir video çekmiştim Euro Truck'ta. O, o videoyu da yapacağım arkadaşlar. Devam edeceğim o yol videoya. Eğer hesap duruyorsa tabi. Ne fark var videosuna da devam etmemi istiyorsanız da belirtin. En son yanlış hatırlamıyorsam Sultan Ares yapmıştık. Ekiple birlikte şey yapabilirim eğer isterseniz tabii ki de, son olarak bunu söyleyeyim. Offroad. Kuzenimle yapmıştık. Alalım kendi gitsin. Araç bayağı detaylı ama arkadaşlar.
DLive'da yayınlarımız olacak. Instagram üzerinden duyuruyorum zaten. Instagram'ımı da unutmadan açıklamalara koyarım. Erişebilirsiniz. altı dakika olmuş. Benzinimiz var. Ben zaten e, dün oynadım bu araçta. Beğendiğim için bunu çekeyim dedim. Hmm, yarın da Euro Truck videosu çekersem e, araba videosu değil, araba tanıtımı değil de tır tanıtımı çekeceğim. Hilmi Şahin abi bir tane çekmiş tırı. Beğendim yani, izlemedim ama dış görünüşü güzel. Mercedes'in gelecekten gelmiş tırlarından. Şeride gire hızlı gidiyoruz. Ne yapayım amirim, görüyoruz basıyoruz yani. Gazlamalık değil mi bura tam da? Bu arada e, tabela, tabelayı göstermedim. Şu sağda tabela var. E, isim yazabiliyorsunuz. Klavye, klavye diyorum şey, e, pedalım bozulduğu için bu momolarda teknik mi kritik? Yani adını unuttum, siz söyleyin ya. Her, her momoda sıkıntı yaratan şey varmış herhalde bir sıkıntı. O yüzden benim pedalım gitti. Çöp oldu. Kronik. Aynen kronik. Geldi aklıma. Gitti, pedal yapamadık. Babam da mouse'dan, benim bir Logitech vardı. Mouse olarak kullanmıyordum. Makro tuşlarına W ile S'yi enjekte ettik. Böyle yaptık. Ama amirim ne ceza kestiniz ya. Artık böyle süreceğim ya. Hiç kaza yapmadan. Sakince. İki ceza yeriz, ondan da sıkıntı değil.
Evet, direksiyon biraz ağır. Yumuşatmayı nasıl yapıyoruz? Bilen varsa yoruma yazsın. Acayip ağır. Hidroliksiz Tofaş direksiyonu gibi mübarek. Ben de hızıyla gitsin. Geldik İstanbul'a zaten. Ne çabuk geldik bilmiyorum. Allah Allah. Şeye bakacağız diye şeritten çıktık. Allah Allah. Ay ne yapıyorsun, üstüme kırdı ya. Zor kurtardık. Hızıyla gitsin. Kandırmalar da böyle. Ama şey, kabin aydınlatması var arkadaşlar da. Hani şey belli olmuyor herhalde turkuaz. Süreciden de geçtik.
Retarder sesini duyuyorsunuz. Ya. Niye? Yarı geldi de televizyon. Televizyon dedim de birinci monitör. Selektör atıyorum, adam yemin ediyorum çıkıyor yola. Aracın içi biraz karanlık oldu. Bu çekelim de şuradan. Selektör. Ya dayıcım ben burada selektör selektör diyorum, sinyal atıyorum. Sıfır hatayla diyecektik ama döner herhalde. Gördük. Bunları da açalım. İnşallah.
Bakalım nasıl park et. Hadi canım. Hadi canım. Çok iyi park etmişiz. O kaza harici yaptım. Ya o kazayı yapmasaydım dört dörtlük oynamıştım. Oyuncu yüz biz ekibine tekrardan ellerine sağlık diyorum. Böyle güzel bir turizma modu yapmışlar. Seferimizi de burada tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi son kez şöyle bakalım. Has Turizm güzel bir otobüs yapmış. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Evet, uzun süreden sonra tekrardan görüşmek dileğiyle, bay bay.